COINPARA'ya T L ve kripto para yatırma ve çekme işlemleri. w w w nokta coinpara nokta com üzerinden üye girişinizi yapın. Sol tarafta bulunan yatırma ekranını açın. Hesabınıza Türk lirası yatırmak istiyorsanız, yatırılacak para birimini Türk lirası olarak seçin. Ekranın sağ tarafında belirtilen CoinPara'ya ait banka hesaplarına, kendi adınıza kayıtlı banka hesaplarından yedi yirmi dört para transferi yapabilirsiniz. Hesabınıza para yatırma işlemini yalnızca bireysel hesabınızdan gerçekleştirebilirsiniz. Para transferi yaparken açıklama bölümüne kullanıcı kodunuzu yazmayı unutmayın. Hesabınıza kripto para yatırmak istiyorsanız, yatırmak istediğiniz kripto para birimini seçtikten sonra adres üretme butonuna tıklayın. Ethereum ve U S D T gibi kripto paralar için adres üretmek biraz zaman almaktadır. Bu nedenle adres üretme seçeneğini tıkladıktan sonra cüzdan adresiniz e-posta adresinize gönderilecektir. Oluşturduğunuz cüzdan adresinize kripto para transfer işlemlerinizi kolaylıkla tamamlayabilirsiniz. Hesabınızdan para çekmek istiyorsanız sol tarafta bulunan çekme ekranını açın. Hesabınızdan Türk lirası çekmek istiyorsanız çekilecek para birimini Türk lirası olarak seçin. Türk lirası çekmek istediğiniz banka adını, I B A N numaranızı ve ad soyad bilgilerinizi eksiksiz bir şekilde giriniz. İstenilen bilgileri tamamladıktan sonra çekim butonuna tıklayın. Çekme talebinizi cep telefonunuza gelen kod ile Google Authenticator veya Microsoft Authenticator uygulamalarında yer alan kodu girerek onaylayabilirsiniz. Ardından çekme talebinizle ilgili e-posta adresinize bir onaylama maili gelecektir. Gelen maili onayladıktan sonra çekim talebinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hesabınızdan kripto para çekmek istiyorsanız, mevcut olan kripto paralarınızdan çekmek istediğiniz kripto parayı çekilecek adres kısmından seçmelisiniz. Daha sonra çekim yapmak istediğiniz geçerli bir cüzdan adresi yazarak çekim işleminizi tamamlayabilirsiniz. Transfer çekim işlemi yapmadan önce cüzdan adres bilgilerinizi doğru girdiğinizden emin olun. Ana sayfada sol üstte yer alan bakiye kısmından, sağ üst köşedeki para yatır, para çek butonlarından da yatırma çekme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.